Merhaba arkadaşlar. TYT Kimya soru çözümümüze devam ediyoruz. 3. ünite 18. test. Birinci soru. Periyodik cetvel kesitinde yerleri verilen X, Y, Z elementleri ile ilgili yargılarından hangileri doğru? 3. periyot 1. A'dan başlamış. X, Y, Z. Demek ki metal bunlar. Metalik bağ aşağı doğru azalır. Metalik aktiflik ise aşağı doğru artar. Metalik aktiflikleri X büyük Y büyük Z değil, tam tersi Z büyük Y büyük X'tir. Yanlış. Erime noktaları metalik bağ aşağı doğru zayıflayacağı için X büyük Y büyük Z şeklinde olmalı. Yanlış. 3. Metalik bağ gücü en zayıf olan Z'dir. Doğru. Çünkü çap arttıkça metalik bağ zayıflar. Cevap C seçeneği. İkinci soru. Yukarıda molekül modeli verilen N2 ve NO molekülleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? NO molekülü polardır. Bakalım arkadaşlar, farklı ametal atomlar arasında polar bir molekül oluşur. N2 molekülündeki bağlayıcı elektron çifti sayısı 3'tür. Azot 5A grubunda 2 5'ten son katmanda 5 elektron bulunur ve 3'ü bağ yapımına katılabilir. O zaman azotla azot arasında şöyle bir molekül oluşur. 3 tane apolar kovalent bağ bulunur. Bu da elektron çifti sayısı 3 olacaktır. 3. NO bileşiğinin adı monoazot oksit değil, azot monoksit olması gerekiyordu. Cevap B seçeneği. Üçüncü soru. Aşağıdaki moleküllerin hangilerinin güçlü ya da zayıf etkileşim türü karşısında yanlış verilmiştir? Güçlü etkileşim atomlar arası, zayıf etkileşim ise moleküller arası olur. CH4 atomlar arası polar kovalent bağ doğru. NH3 polar kovalent bağ doğru. H2 apolar kovalent bağ doğru. H2O polar molekül kovalent bağ doğru ve CO2 farklı atomlar arasında olduğu için de polar kovalent bağ olacaktır. Moleküller arasında baktığımız zaman moleküllerin polarlığına bağlı. Bu polar, şu bu apolar, polar ve hidrojen bağı, hidrojen bağı yapar fon element olduğu için. Apolar, polar ve hidrojen bağı yapar ve bu da apolardır. Apolar moleküller arasında London etkileşimi yani indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol olacaktır. E seçeneği yanlış. Burada hidrojen bağı olduğu için doğru. Burada apolar olduğu için London indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol doğru. B'de yine hidrojen bağı olacak, doğru. A'da yine London indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol olması gerekir. Cevap E seçeneği.
Dördüncü soru. Aşağıdaki olaylardan hangisinde kimyasal değişim meydana gelir? A. İyotun süblimleşmesi, hal değişimi fizikseldir. Sodyum klorürün suda çözünmesi, suda çözünme olayları fizikseldir. Ham petrolün damıtılması, hal değişimi fiziksel. Sodyum klorür sıvısının elektriği iletmesi kimyasal. İyonik bileşiklerin elektriği iletmesi iyon hareketiyle olduğu için kimyasal olacaktır. Gümüş sıvısının elektriği iletmesi ise fiziksel, metallerin elektriği iletmesi elektron denizi sayesinde olduğu için fiziksel olacaktır. Cevap D seçeneği. Beşinci soru. Lewis yapısı yukarıda verilen NH3 molekülünde yoğun fazla etkileşimlerinden hangileri görülür? Arkadaşlar fon azota hidrojen doğrudan bağlı olduğu için moleküller arası hidrojen bağı olur. Aynı zamanda molekül polar olduğu için dipol-dipol etkileşim olur. London kuvvetleri ise tüm moleküller arasında ortak olarak bulunmaktadır diyoruz. Cevap E seçeneği. Altıncı soru. Katman elektron dağılımı şeklinde olan oda şartlarında X elementi ile ilgili yargılarından hangisi yanlıştır? 2, 8, 2 olduğu için bu bir 2A grubu elementi ve de metaldir. Bu durumda metaller ısı ve elektriği iletir. Doğru, metaldir. Atomlar arasında metalik bağ vardır. Güçlü etkileşim olarak doğru. Katı ve sıvı halde elektriği iletir. Burada yalıtkan demiş sıvıya, yanlış. Güçlü etkileşimi elektron denizi modeli ile açıklanır. Bu da doğru. Metalik bağ elektron denizi modeli ile açıklanır. Yanlışı soruyordu. 4 yani D seçeneği. Yedinci soru. Aşağıdaki maddelerden hangisinin Lewis gösterimi karşısında yanlış verilmiştir? Su, oksijen 6A grubunda 2 bağ yapar. Bu iki bağdan da hidrojenler yanlarına gelerek birer tane bağ yapıyor. Dikkat ederseniz doğru yapılmış. N2 molekülü 5A grubunda azot üçlü bağ yapacaktır. Azot atomları arasında 3 bağ yaparken 2 elektron da ortaklaşa kullanılmayacaktır. Bağ yapımına katılmayacaktır. Bu da doğru. Lityum metal, flor ametal, iyonik bileşik artı 1 eksi 1 bu doğru. Magnezyum metal, oksijen ametal. Burada magnezyum metali 2 elektronu verdikten sonra şu elektronları yazmayacağız. Bunun için bu yanlış olmuş. Karbondioksit de yine doğru yapılmış. Karbon 4A grubunda olduğu için 4 bağ yapar. Oksijen ikişer bağ yapacak her bir oksijen atomu ve Lewis yapısına baktığımız zaman da şekilde verildiği gibi olmuş olacaktır. Cevap D seçeneği.
8. soru. Aşağıdaki bileşiklerin hangisinin adı karşısında yanlış verilmiştir? A. Bakır 2 sülfat doğru. Sülfat eksi 2 yüklü olduğu için bakıra artı 2 düşer. Bu artı 2 de Roma rakamıyla bakırın önüne yazılır. Gümüş nitrat, gümüş tek değerlik alan metaldir. Dolayısıyla gümüş 1 şeklinde yazılmaz. Gümüş nitrat şeklinde yazılmalıydı. Birden fazla değerlik alan metallerin değerlikleri Roma rakamıyla belirtilir. Eğer bir metal tek değerlik alıyorsa değerliği belirtilmez. Ametal ametalden diazot monoksit doğru. Sayı öneki ametal ametallerde kullanılır. Sodyum karbonat doğru metal kök bileşiklerinde. Kalay 4 oksit bu da doğru olacaktır. Kalay artı 4 değerliğini almış burada. Cevap B seçeneği. 9. soru. X ve Y tanecikleri için bilgileri verilmiştir. Buna göre X veya Y tanecikleri aşağıdakilerden hangisi gibi olamaz? X tanecikleri arasında dipol-dipol etkileşimleri etkindir. Yani polar moleküldür bu moleküller. Polar, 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 polar ve polar. Şimdi burada arkadaşlar NH3 hem polar hem de hidrojen bağı olduğu için etkin etkileşim türü hidrojen bağı olması lazım. Hidrojen bağı. Bu durumda C şıkkı olmaz. Diğerine bakalım. Y tanecikleri arasında sadece London kuvvetleri görülür. Yani apolar molekül ya da soygaz. Apolar molekül, soygaz. Bakın burası soygaz. Apolar molekül, apolar molekül, apolar molekül ve apolar molekül. Yani Y'de bir sıkıntı yok. Sıkıntı sadece X'te olmuş olacaktır. Cevap C seçeneği. 10. soru. 7A grubu elementlerinin hidrojenli bileşiklerinin kaynama noktaları ile elementlerin periyot numaraları arasındaki ilişkiyi gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bakalım, kaynama noktası molekül büyüklüğü arttıkça artar. Hidrojen bağı varsa daha büyük olacaktır. HF en büyük, sonra HBr gelmeli. Bu yanlış. Yani HF büyük, HBr büyük HCl olmalı. Çünkü HF'de hidrojen bağı var. Buradaki London etkileşimleri bundan daha fazladır. Buna göre en doğru gösterim B seçeneğindeki gibi. Bakın HF en büyük, en küçük HCl, HBr arada. Doğru cevap B seçeneği. 11. ve son soru. Yukarıdaki periyodik cetvelde yerleri belirtilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. ZY bileşiği elektron alışverişiyle oluşur. Z metal, Y ametal olduğu için elektron alışverişi yani iyonik bağ oluşur. Doğru. T tanecikler arasında zayıf etkileşim oluşmaz. Arkadaşlar T soy gazdır. Soy gazlar arasında zayıf London etkileşimleri bulunur. B seçeneği yanlış. C, X atomlar arasındaki metalik bağ vardır. X metal olduğu için metal atomlar arasında metalik bağ bulunur. Doğru. Y2 moleküller arasında indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol bağı görülür. Doğru. London etkileşimleri apolar moleküllerde görülür. X ile Z arasında güçlü etkileşim oluşabilir. X metal, Z metal, metal metal karışımları alaşımdır. Alaşımlar arasında da metalik bağ bulunur. Cevap B seçeneği olacak. Bu şekilde 18. testi de tamamlamış.